Demirkapı Sakarya'dayız.
Balıkesir, İvrin, Manisa,
Gaziantep Taşlıca'dayız.
Araba çok konforlu ve rahat.
Artık oğlum mutlu, biz de mutluyuz.
Samsun Çarşamba'ya bağlı Ağca Güney köyündeyiz. on dört yaşındaki Hasret Altürk'ün akülü sandalyesini getirdik. Merhaba Hasret'cim, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Müge Anlı sana akülü sandalye gönderdi, biz de onu getirdik.
Teşekkür ederim.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum hocam, yedinci sınıfa gidiyorum. Yürüyemiyorum doğuştan.
Evdeyken de okuldayken de devamlı oturmak zorunda kalıyor. Artık çok şükür Allah'ımıza Müge Anlı'nın sayesinde şimdi arkadaşlarıyla beraber dışarılarda gezecek inşallah. Bunlar uzun, uzun yürüme cihazları. Bunlarla daha rahat ayakta durabiliyor. Kendi kendine mesela sıradan sıraya geçebiliyor. Dışarı çıkarken evin içinde genelde kullanıyor bunları. Kullanmak zorunda çünkü şu duvarda hareket olmadığı için kullanıyoruz.
Rahat, çok güzel, çok hoşuma gitti.
Sevdin mi?
Çok beğendim.
Buyur bakalım. Dene akülü arabanı.
Çok keyifli, çok beğendim vallahi de değil başka.
Heyecanlı.
Şu an çok heyecanlıyım, o yüzden fazla bir şey konuşamıyorum. Teşekkür ederim. Arkadaşlarımla rahatla bir şekilde oynayabilirim artık.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Hasret'in hayatına çok güzel katkıları olacak. Tek başına bir yere gidemiyordu. Benimle beraber gitmesi gerekiyordu. Tek başına artık arabasına koyabileceğim. Kendi başına gidebilecek arkadaşına. Kendi özgürlüğü daha fazla olacak. Yani Hasret için çok iyi oldu. Bak işte buyurun, kendi başına gidiyor. Hasret geri geldi, sen de gelmez artık. <laughs>
İzmir Selçuk'tayız. yedi yaşındaki Duru Atasoy'a akülü sandalyesini getirdik. Kaç yaşındasın Duru?
yedi.
yedi. Peki biz sana bir hediye getirdik. Ne getirdik acaba biliyor musun?
Akülü araba.
Kim yolladı sana bunu peki biliyor musun?
Müge Anlı.
Evet. Peki kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Derslerin nasıl?
Ee, iyi. İkinci sınıfa gidiyorum.
En çok hangi dersi seviyorsun?
Ee, hayat bilgisi.
Rahatsızlığı ne kızınızın?
Ee, doğuştan spina bifidalı, omurilik felci, belden aşağısı tutmuyor, tuvalet ihtiyacını bilmiyor. Ee, yaşama e, çok bağlı bir kız, çok heyecanlı, çok mutlu. Zaten bu haliyle herkese kendini hayran bırakıyor. Okulda da öyle, arkadaşları, öğretmenleri falan çok seviyor, çok sevdiriyor kendini. Ee, tek isteği şey, topuklu ayakkabı giyebilmek. Dans edeyim, müzik dinleyeyim, işte bir şeyler çalayım çok istiyor. Yani hayata çok bağlı bir çocuk. Eminim daha da iyi olacak.
Güzel mi?
Hı hı.
Beğendin mi?
Evet. Çok iyi. Dolaşabilirim okulun bahçesinde. Evet. Müge ablacığım sayende kollarım ağrımayacak. Teşekkür ederim.
Samsun Canik'teyiz. Rukiye Gökbaş'ın akülü sandalyesini getirdik. Merhabalar, nasılsınız? Müge Hanım'ın selamını getirdik size. Akülü sandalyenizi getirdik.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Doğuştan beri. Kas hastalığı. Biri yardım etmeden. Dışarı hiç çıkamıyorum. Sahile, çarşıya, her yere gitmek istiyorum. Beğendim. Çok teşekkür ederim. Daha önce tek başıma gidemiyordum. Şimdi tek başıma gideceğim. Çarşıya gidip gezmek istiyorum. Akülü sandalyemden çok teşekkür ederim Müge Anlı'ya. Allah razı olsun.
Müge Hanım'a çok teşekkür ederim. Bu çocuğuma bunu gönderdiği için. Yürüyemezdi. Kendi başına bir yere gidemezdi. Onun sayesinde sahile gider, çarşıya gider, bir ihtiyacını alır. Allah bin kere razı olsun ondan.
Resmiye Hanım bizleri arayarak oğlu Ceyhun için akülü sandalye istemişti. Bizler de İzmir Buca'ya geldik. Sandalyeyi Ceyhun Bey'e teslim edeceğiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun, siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Annem sağ olsun beni düşündüğü için başvuru yapmış. Müge Anlı da buna karşılık verdi. Çok teşekkür ederim.
Sizin rahatsızlığınız ne Ceyhun Bey?
Skolyoz artı kas rahatsızlığı var. on yaşından beri sürüyor. Nefes darlığı da çekiyorum. Çok zor oluyordu benim için. Gayet rahat. Teşekkür ederim.
Buradan Müge Anlı'ya teşekkür ederim. Allah razı olsun herkesten.
Karaman Atatürk Mahallesi'ndeyiz. yirmi bir yaşındaki Mustafa Tunç'un akülü sandalyesini getirdik. Ona teslim edeceğiz. Merhaba efendim. Merhabalar. Nasılsın Mustafa? Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım biraz.
Biz senin için akülü sandalye getirdik. Dışarıya çıkıp akülü sandalyeni sana teslim edelim.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Mustafa'nın hastalığı ne acaba?
Kas hastalığı. on beş senedir çocuk evde. Fiziğe gidip geliyor. Sırtımızda bindiriyoruz, tuvalet lavaboya falan getirip götürüyoruz. Çok selamımızı götürün. Müge Anlı'ya çok teşekkür ederim.
Nasıl? Aracı beğendin mi Mustafa?
Beğendim. Çok güzel. Teşekkür ediyorum Müge ablaya.